Merhabalar, atıştırmalık videolarla devam ediyoruz. Bir öncekinde kütle kavramını irdelemiştik ve kütlenin ötelemeye karşı direnç olduğundan bahsetmiştik. Eylemsizlik de. Bir de dönme olayı var. Madem öteleme varsa dönme var. 11. sınıfta genelde ötelemeyi, hatta 9. sınıfta da görüyoruz. Öteleme konusunu görürken 12. sınıfta dönme konusunu da gördük. Dönme ise öteleme ile çok benzer bir harekettir. Şimdi dönme ve ötelemeyi irdelemeye çalışalım. Bir tane elimizde kütle olsun, M kütleli bir cisim olduğunu varsayalım. Ve bir tane de bir disk olsun şöyle. Yuvarlak bir disk. Bu disk de şu eksen etrafında dönebiliyor olsun. Bu M kütlesi bize neyi veriyordu? Ötelemeye karşı direnci veriyordu. Yani kütle ne kadar büyükse öteleme o kadar zor olur. Dönmede ise bunun karşılığı I'dır. I dediğimiz şey eylemsizlik momenti. Yani M eylemsizlik ya da ötelemeye karşı direnç. I ise eylemsizlik momenti, yani dönmeye karşı direnç. Bu ilişkiyi kafanıza iyi yazın. Şimdi ötelemede bu cisim belirli bir hızla gidiyorsa, sağ tarafa V hızıyla gidiyorsa, bu hıza biz öteleme hızı ya da çizgisel hız diyoruz. Ve bu arkadaş da şu yönde dönüyorsa, bunun hızına da açısalhız ya da dönme hızı diyoruz. Ve bunların yönü vardır. Şu V'nin yönü sağ tarafa ise bu omega dediğimiz açısalhızın yönü bu ok yönünde değil. Sağ el kuralıyla bulunuyor. Dört parmağımızı bu ok yönünde alırsak baş parmağımız açısalhızın yönünü gösterecek. Yani açısalhızın yönü çarpı oluyor. Yani içeriye doğru bir açısalhız değerine sahiptir. Ötelemede kütle, dönmede eylemsizlik momenti. Ötelemede öteleme hızı, dönmede açısalhız ya da dönme hızı. Ve ötelemede bir momentum değeri vardı hatırlarsak. Bunun bir momentumu vardır. P eşittir M çarpı V ile gösteriliyordu. Yani momentumun yönü hız yönündedir. Hız sağ tarafa ise momentum da sağ tarafadır. Burada da dönme momentumu diyebileceğimiz açısalmomentum vardır. Açısalmomentum da L sembolüyle gösterilir. Aynı mantıkla dikkat edin. Kütlenin yerine dönmede I alıyordu. Yani eylemsizlik momenti. Öteleme hızının karşılığında da dönme hızı vardır. Omega. O halde açısalmomentumun yönü de açısalhız yönündedir. Yani bunun yönü de yine çarpı olacaktır. Şimdi F eşittir M çarpı A formülü var ama ben F eşittir M çarpı A'yı kullanmıyorum. Videolarımda dikkat ettiyseniz A eşittir F bölü M'yi kullanıyorum. Çünkü neden sonuç ilişkisi. İvmeye sebep olan şey buradaki net kuvvettir ve ivme net kuvvet yönünde olacaktır. Yani bu cisme ben bir F kuvveti uygularsam bu cismin hızı gittikçe artacak.
Aynı mantıkla burada açısal hız da değişebilir. Bakın bu ivme çizgisel hızın değişimini veriyordu ve şöyle ifade ediyorduk ivmeyi. A eşittir birim zamandaki hız değişimi. Yani delta V bölü delta T şeklinde gösteriyorduk. Bu hız artıyorsa ivme pozitif yöndedir. Azalıyorsa ivme negatif yöndedir. Ki kuvvet yönünde dikkat ederseniz ivme. Aynı mantıkla sağ tarafta da açısal hız değişecek. Açısal hızın değişmesine de açısal ivme diyoruz. Veya dönme ivmesi de diyebilirsiniz. Aynı mantıkla yazarsak alfa ile gösteriyoruz onu. Alfa eşittir. Kuvvetin yerini ne alır? Kuvvet ötelemeye sebep olur. Dönmeye sebep olan şey ise torktur. O yüzden biz buraya tork yazacağız. Bölü m'nin yerine I almakta. Ve aynı şekilde açısal hız birim zamandaki açısal hız değişimi olacaktır. Yani delta t'deki delta omega olmakta. Şimdi buraya bakalım tekrar. Bu kuvvet bu cismin hızını artırıyorsa kuvvet yönünde ivme var. Burada ise bir tork varsa tork açısal ivmeye sebep olacak. Torkun yönü açısal ivme yönü olacaktır. Mesela bu arkadaşın açısal hızını ben artırıyorsam sağ tarafa dönmesini hızlandırmam gerekir. Sağ tarafa dönmesini hızlandırmam için atıyorum şöyle bir kuvvet uygulayabilirim buraya. Böyle bir kuvvet uygularsam bu bir tork yaratır. Yarattığı tork da sağ el kuralıyla bulunur ve tork yine sağ el kuralı gereği çarpı olacaktır. O halde açısal hız da çarpıdır. Dikkat edin, açısal ivme de çarpıdır. Açısal ivme ile açısal hız aynı yönde oluyor. Çünkü açısal ivme tork yönünde. Burada da kuvvet yönünde bir ivme var ve ivme dikkat ederseniz hız yönündedir. Devam edeyim. Ondan sonra o konulara tekrar değineceğim. Bu benzerliğe dikkat edin. Kinetik enerji vardı. Bir cisim ötelediği için bir kinetik enerji değerine sahiptir. Öteleme kinetik enerjisi 1 bölü 2 m çarpı v kare ile bulunuyordu. Aynı şekilde bir de dönme vardır. Dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 m yerine I ve V yerine omega değeri alıyordu. Dikkat ederseniz buradaki benzerlik de aynı şekilde. Bir de bir cisme biz kuvvet uygularsak bu cismin hızı değişiyor. Hızının değişmesi demek momentumun değişmesi demekti. Ve biz buna itme diyorduk. Yani bir kuvvet uygularsak belirli bir süre boyunca bu kuvvet bu sistemin ya da cismin momentumunu, yani Çizgisel momentum ya da öteleme momentumunu değiştiriyordu. Aynı mantıkla kuvvetin yerine dönmede tork alıyor. Yani bir tork uygularsak belirli bir süre boyunca bu arkadaşın da açısalmomentumu değişecektir. Ki dikkat edin, bu kuvvet bir tork yaratacak. Tork yarattığı için bu tork bunun açısal hızını değiştirecek. Hızı değişmiyorsa bile açısal hız değiştiği için açısalmomentum değişecektir. Benzerlik o kadar aşikar ki, yani sol taraf dönmeyken sağ taraf, pardon sol taraf ötelemeyken sağ taraf dönmedir. Yani birbirine o kadar çok benzerdir. Bunun yanında başka ne yazabiliriz? Çembersel harekette bu benzerlikleri göstermiştim hatırlarsanız. Şimdi bunları sileyim. Şimdi şöyle bir cisim var elimizde. Bu cismi sağ tarafa gittiğini varsayalım. Yani bu yönde gidiyorken hızı sağ tarafı artı, sol tarafı da eksi kabul edersek. Bu arkadaşın hızı artı yönde. Ve ben buna sağ tarafa yani hız yönünde bir kuvvet uygularsam bunun hızı ne yapacak? Artacak. Yani ivme artı yönde olacak. İvme artı. Hız da artı yönde. O halde bu cisme ben bir kuvvet uyguladığım zaman bu cisim hızlanıyorsa ivme ile hız aynı yöndedir. Yok eğer bu cisim yine sağ tarafa gidiyorsa, artı yönde gidiyorsa ve ben bu cisme sol tarafa bir F kuvvet uygularsam bu cisim yavaşlayacak. Yavaşlasa da bu cismin hızı yine artı yöndedir. Yavaşladığı için bunun ivmesi eksi yöndedir. Çünkü kuvvetle ivme aynı yönde olmak zorunda. Dikkat edersek şunu söyleyebiliriz. Bir cisim hızlanıyorsa ivme ile hız aynı yönde. Bir cisim yavaşlıyorsa ivme ile hız zıt yönde. Aynı mantıkla dönmeye bakarsak şöyle bir eksen etrafında dönmekte olan bir kütle düşünün. Şu eksen etrafında şöyle saat yönünün tersi yönde döndüğünü varsayalım. Saat yönünün tersi yönde dönüyor ve bu arkadaş bir tork etkisinde olduğunu varsayarsak, yani buna dönme yönünde bir kuvvet uygularsam, yani şu yönde bir kuvvet uygularsam bu bir tork oluşturacak. Dört parmak kuvvet yönünü ve baş parmak da tork yönünü gösterecek. Yani tork sayfa düzleminin dışına doğru olacaktır. Dikkat edin, tork sayfa düzleminin dışına doğruysa ivme de, yani açısal ivme de sayfa düzleminin dışına doğrudur. Açısalhız da, yani şöyle döndüğü için açısalhız da bu yönde. O halde bu cismin açısal hızı artıyorsa, yani şu hız değeri artıyorsa açısal ivme ile aynı yöndedir. Yok ben buna şu yönde bir kuvvet uygularsam bu arkadaşın açısal hızını azaltmış olurum. Ama açısal hızın yönü hala sayfa düzleminin dışına doğrudur. Açısal hız sayfa düzleminin dışına doğru olmasına rağmen ben bu kuvvetle, yani şu renkle gösterdiğim kuvveti uyguladığım zaman tork oluştururum. Oluşturduğum tork Sayfa düzleminin içine doğru olur. Sağ el kuralı gereği bakarsak ve açısal ivme de sayfa düzleminin içine doğru olur. Yani bu arkadaş yavaşladığı zaman açısal hız ile açısal ivme zıt yöndedir. Mantık aynı. Yani öteleme hareketinde bir cisim hızlanıyorsa ivme, yani çizgisel ivme hız yönünde, yavaşlıyorsa hız da ters yöndedir. Açısal hız eğer artıyorsa ivme açısal hız yönünde, ama açısal hız azalıyorsa açısal ivme açısal hızla zıt yönde olacaktır. Bu konuyu da eğer kafamıza yerleştirmişsek sorularınız varsa yine yorumlar kısmında yazarsınız. O halde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.